Aynı zamanda cam da ekleyeceğim arkadaşlar. Birazcık camlı, havadar bir bölge olsun. Hemen arkadaşlar şuraya light blue stained glass. Tamam, yine bunlarla kaplıyoruz duvarları. Garajımızın girişi tam olarak buradan olacak. Zemini de asfalt yapacağız bu arada. Şuraya şöyle kocaman bir giriş yapalım. Ve buraya da arkadaşlar aynı zamanda bir tane son teknoloji bir garaj kapısı da yapmayı ihmal etmeyeceğim. Hemen şurayı şöyle kaplayalım. Benim garajım o yaratıklara karşı daha güvenli olacak. Oho Tarık, sen televizyon izlemezsen garajını tamamlarsın. Baksana oğlum, ben garajımı neredeyse bitirdim bile. Sen hala yerinde sayıklıyorsun. Sen öyle zannet. Oğlum arabaya bak, efsane. Şu arabayı şöyle biraz çekelim arkadaşlar. Tamamdır, araba şurada bir dura dursun. Motoru da kapattık. Şöyle kapısını da kapatalım ki aküsü boşalmasın. Tamam. Yerleri asfalt yapacağım arkadaşlar. Bu daha başlangıç abi. Buraya var ya elli katlı otopark yapacağız arkadaşlar. Gözlerinize dahi inanamayacaksınız. Bu ne diyeceksiniz yani. Asfaltı şuraya doğru şöyle uzatalım. Tamam, güzel. Hadi bakalım. Şimdi buraya güzel bir garaj kapısı yapmak istiyorum. Bayağı da güvenli olmalı Ferit ailesi. O yüzden hemen şurayı şöyle kaplayalım. Bu arada özel mod kullanacağım bunun için. Garajı oluşturmak için şu bloğu kullanıyorum. Şöyle çektik. Bunları arkadaşlar şöyle yapışkan hale getireceğim. Dört bir yanı arkadaşlar yapışkan olmalı ki garaj kapısını başarılı bir şekilde tutsun. Acaba Tarık garaj kapısı olarak ne yapacak? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Iy, şuna bakın. İlk önce şunu yerleştiriyoruz. Arkasına da bunu yerleştiriyoruz. Onun da arkasına bunu yerleştiriyoruz. Sonra buraya bir tane şaft bağlıyoruz. Evet anlıyorum, bayağı komplike bir sistem arkadaşlar. Kafanız karışıyor ama az sonra görürsünüz abi. Çok fena çalışacak. Şuraya bir tane debriyaj bağlıyoruz. Debriyajın yanına da arkadaşlar ne koymamız lazım? Dur şuraya bağlayalım debriyajı. Hatta tam şurada olsun. Bunun da önüne arkadaşlar şöyle kreatif motoru. Bakın dönmeye başladı.